Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. İki tane deste yapacağım arkadaşlar ama desteleri seçmek için bir obje yok yanımda şu anda göstermek için. Hemen yalnızlar için aşk açılımı yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu insanın adında soyadında çıkabilecek harfleri buradan niyet alıyorum. Aynı zamanda karakteri. Ve nasıl olacak, ne zaman olacak, nerede olacak? Evet. Renk söyleyeceğim arkadaşlar. Renge odaklanın. Birinci deste mavi renk, ikinci destede sarı renk. Bakın mavi, sarı. Görüyor musunuz? Yorumlara da ekleyeceğim. Şu birinci deste mavi, şu ikinci deste sarı. Sarıyı kenara alıyorum, maviyle başlıyorum. Arkadaşlar değnek ve kupalar, yani ateş grubu olabilir bu insan veya su grubu bir burç olabilir arkadaşlar. Aşıklar çıktı hemen. Gerçek aşkınız bu kişi geliyor size. Öncelikle şöyle, bu insan kendi hayatında artık yeniye odaklanmış, arkasını dönmüş bir şeylere çoktan kararını vermiş. Adım attı atacak arkadaşlar. Kime geliyor? Size geliyor. Burada beni izleyen dişiller. Burada bir değnek kraliçesi görüyorum. Yani her ikiniz de tutkulusunuz. Ve burada ne istediğini bilen, kendi değerini bilen bir kadın olarak bekliyorsunuz. Bunu görüyorum. Ve evet, size bir teklif yapılıyor. Bu teklif çok büyük bir adımla gelmeyecek. Ama küçük küçük de olsa bir flörtle başlayabilir böyle. Flörtleşme, mesajlaşma veya görüşmeler tatlı tatlı geçecek bir dönem. Evet, bu şekilde görüyorum ve aşıklar gerçekten, yani aşık olacaksınız ve sizin gerçek aşkınız size gelecek. Evet, onun adında soyadında çıkabilecek harfler A harfi, S ya da Ş harfi, I ya da İ harfi arkadaşlar. Bir de D harfi. Ve 4 rakamı, 8 rakamı, 6 rakamı sizler için önemli. Belki o günlerde, belki o saatlerde, belki dediğim gibi gittiğiniz mekanın belki rakamı, numarası bu şekilde. Ve baktığımızda içinize döndüğünüzde aslında bu insanın o olup olmadığını anlayacaksınız. Bu insan sıradan, sakin, sessiz yerlerde takılmayı seven, doğayı seven arkadaşlar. Böyle bir insan görüyorum.
Şimdi şurada baktığımızda ne zaman nerede nasıl dedik ya. Siz ya da o hayatında bir şeyleri tam olarak kesip attığında, ki onu görüyorum burada. Yani erilleri görüyorum burada daha doğrusu. Evet, bir ayrılık, bir bitiş yaşayacaklar. Sonrasında sizin karşınıza çıkacaklar, hayatınıza girecekler arkadaşlar. Bir ev var. Şimdi burada neden üçüncü kişiyi attı? Bir ev var arkadaşlar. Bu evle ilgili tanıştığınızda bir bilgi öğreneceksiniz. Bu evden gittiğiniz bir ev olabilir arkadaşlar. Orada tanışacak olabilirsiniz veya orada o insanla ilgili bir şey öğrenecek olabilirsiniz. Bir üçüncü kişiden öğrenecek olabilirsiniz bunu. Veya bir üçüncü kişi, burada dikkat etmeniz gereken bir kadın var. Bir dakika. Şuraya destek istiyorum. Neyle alakalı bu? Ya da burada bir sır var hani. Yani şöyle de olabilir. Geçmişte pişman olduğunuz bir durum ortaya çıkabilir. Geçmişte ya da yaptığı bir şeye denk gelmiş ya da bir kişiye denk gelecek olabilirsiniz. Onun ortak bağlantınız olacak bir kadın olabilir. Fakat bu da şifalanacak bu durum. Yani bu hoşunuza gitmeyebilir ilk başta. Hani size gelip de ilk başta hani o kadını tanıdığını söylemeyecek olabilir ama sonrasında ortaya çıkacak. Biraz kızabilirsiniz. Veya sizin böyle bir durumunuz olabilir ve o kızabilir. Ama sonrasında şifalanma görüyorum ben burada arkadaşlar. İlginç çıktı yani, burayı bu şekilde yorumlayabilirim ama şanslısınız. İlişkiniz güzel ilerleyecek. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili birinci deste, hoşça kalın. Sevgili ikinci deste bakalım. Arkadaşlar bu insan hayatında bir bitiş yaşıyor ve size sıfırdan bir başlangıçla geliyor. Baktığımızda evet, sizinle iletişim enerjisi kuracak. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsanız bir hafta içerisinde olabilir. Ve sonrasında hemen, ya çok hızlı gelecek bu insan. Hemen diyecek ki bir başlangıç, bir seninle sağlam böyle temelleri atmak istiyorum. Bir başlangıç istiyorum ilişkiye dair. Ve burada baktığımızda evet, bu insan çok geçmişte yaşamış arkadaşlar. Hep böyle kurmuş kurmuş, neden ne oldu, neden oldu diye. Ama sonrasında bir insandan tavsiye almış veya kendisi bir bilgeliğe ulaşmış ve stresle bu şekilde başa çıkmış diyebilirim. Ya da zaman zaman yine de bir şeylerin farkında olsa da stresli olabiliyor diyebilirim. Bu insanın adında veya soyadında olabilecek harfler G harfi, Y harfi, U ya da Ü harfi, S ya da Ş harfi arkadaşlar. 5, 7 rakamları sizler için oldukça önemli. Artık şu geçmişte yaşamak olayını da bitirecek ama bunu görüyorum. Yani takıntılı olabilir biraz hani bu şekilde çıktı. Bakalım. Devam.
Bu insan çok detaycı bir insan arkadaşlar. Ve bir konu hakkında ya da araştırma yaparken bir konu hakkında bir şeyleri çözmeye çalışırken de tanışabilirsiniz bu insanla. Ya şöyle, bu insanla nasıl tanışacağınız değil de bu insanla tanışacağınız sırada bunu gören sizin eksiniz veya sizin onunla birleşmenizi istemeyen bir erkek, hatta bunu bitirmiş olduğunuz bir kişi bu. Tekrardan gelip bir şeyleri karıştırmaya çalışacak. Sizin aklınızı karıştırmaya çalışacak ama siz onu çoktan mezara gömmüşsünüz, çoktan bitirmişsiniz. Bunu eksi olanlar için söylüyorum. Ama ex partnerim yok diyorsanız, hayatımda daha önce biri olmadı diyorsanız bu kısmı almayın arkadaşlar. Ekstra bir ipucu almak istiyorum. Onunla nasıl, nerede diye. Arkadaşlar nasıl, nerede değil ama çok romantik bir ilişki olacak. Bu şekilde görüyorum. Gerçekten sizin kalbinizi çalacak bu insan. Bu şekilde görüyorum. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.